Altın rasyon bir kurallar bütünüdür. Önemli bir altın rasyon kuralı daha konuşacağız bu şimdi. Altın rasyon yaparken elimizdeki ham maddelerin değerini ve özelliklerini iyi bilmemiz gerekiyor. Değer sadece parasal anlamda değil, aynı zamanda içerdiği besin maddeleri de bir değerdir. Dolayısıyla ham maddelerin iki türlü değerini düşüneceğiz. Hatta üç türlü. Parasal değer, besinsel değer, bir de mikrobiyolojik değer. Ham maddeniz yeterince hijyenik mi? Ham maddeniz o anki veriminize uygun bir şekilde besin öğeleri içeriyor mu? Ya da kullanmış olduğunuz yeminiz rasyonunuza uygun mu? Ya da piyasa şartlarına göre ucuz bir ham madde mi kullanıyorsunuz? Dolayısıyla bütün bunların hesabı altın rasyonun önemli bir kuralı içerisine giriyor. Elinize aldığınız bir mısır enerji zengin ve proteince fakir bir ham madde özelliği taşımaktadır. Ancak çok güçlü bir yapısı vardır. Yüksek miktarda süt veren rasyonlarda mısırın yeri tartışılmaz. Yine keza ona yakın bir ham madde olan mısır silajı kaba yem özelliği taşıyan bir ham maddedir. Ama aynı zamanda yüksek oranda madde içerdiği için, mısır tanesi içerdiği için kesif yem özelliği de vardır. Yonca bir başka kaliteli kaba yemdir. Kaba yemleri içerisinde bitkilerin kraliçesi olarak adlandırılan yonca mükemmel bir kalsiyum kaynağıdır. Ama aynı zamanda protein kaynağıdır. Geviş getirme üzerine etkisi samanın tartışılmaz. Elbette ki biz samanın besin değeri olmadığını biliyoruz. Ancak geviş getirme sorunu yaşayan hayvanlarda veya sindirim sağlığı ile ilgili sorun bulunan hayvanlarda samanın yerini başka hiçbir ham madde tutamaz. Çok basit bir örnek vermem gerekiyorsa 1 kilo, 1,5 kilo veya 2 kilo kaba yem girerek hayvanın sindirim sistemi sağlığını düzeltme uygulamasını samanla o verdiğimiz miktarın 3'te 1'i veya 4'te 1'i kadar vererek de yapabiliriz. Çünkü samanın geviş getirmeye uyarıcı etkisi çok yüksektir. Fabrika yemleri geviş getirme üzerine etkili olan ham maddeler değildir veya yem maddeleri değildir. Ancak fabrika yemleri içerisinde dengeli protein, enerji ama onlar kadar önemli vitamin ve mineralleri içeren yemlerdir. Dolayısıyla tüm bu dengelerin bir arada olması fabrika yemlerini eşsiz kılar. Altın rasyon bu şekilde fabrika yemlerinin yanında kullanılan yem katkı maddelerinin ve yem maddelerinin bir araya getirilmesiyle oluşturulan bir bütün olarak da kullanılabilir veya değerlendirilebilir. Altın rasyon bu özellikleriyle önemli bir kuralı içerisinde bulunduran ham maddelerin tanınması olayıdır.